Popüler gruplarından biri olan BTS yeni single'ı Dynamite'in tanıtım fotoğraflarını yayınladı ve sadece o fotoğraflar bile müzik dünyasını sallamaya yetti. Grubun merakla beklenen konser takvimi de belli oldu.
K-pop'un popüler grubu BTS konser takvimini açıkladı. Grubun hayranları sevinçten çılgına döndü. BTS, genç neslin gözde müzik grubu. Güney Kore pop müziğinin tüm dünyada hızla popüler hale gelmesinde en büyük pay sahiplerinden biri de onlar. Grup hayranlarına müjdeli bir haber verdi ve konser takvimini açıkladı. Takvime göre BTS Ekim ayından itibaren hem canlı hem de online konserlerle hayranlarıyla buluşacak. Grubun Haziran ayında verdiği online konser 107 ülkeden 756 bin kişi tarafından izlenmişti. Grup bu konserle en çok izlenen canlı yayın müzik konseri rekorunu kırmış ve Guinness Rekorlar kitabına girmişti. Öte yandan grup şu sıralar single'la gündemde. İngilizce olarak çıkacak single'ın ismi Dynamite. Single 21 Ağustos'ta dinleyicileriyle buluşacak. Grubun single için paylaştığı tanıtım fotoğrafları bile milyonlarca beğeni aldı.
ATV
Ben.